Sevgili dostlar, hayırlı akşamlar. Elimizde bir tane manevi değeri büyük olan ama metali pirinç olduğu için değeri olmayan, pirinç olarak metali pirinç olduğu için değeri olmayan şu anda, evet, şu anda şunun bir analizini yapalım. Metalin analizini yapalım. Evet, çubuklar bize yön verdi. Çubuk bana şu anda hiçbir reaksiyon vermiyor arkadaşlar. Çok büyük bir parça ama reaksiyon vermiyor. Ben yine de yürüyorum. Bakın arkadaşlar. Geldim. Şu şekilde. Oysa ki bu pirinç. <coughs> Biraz evvel bakıra altına verdiği reaksiyonla pirince verdiği reaksiyon, tekrar gösteriyorum. Bakın daha ayağımı kaldırmadan atıyor.
Sarı renkte olması enteresan etmiyor.
Hayır, renge gitmez. Minerale gitmez, renge gitmez. Değersiz olan, değeri olmayan hiçbir şeye gitmez. Evet, bu şekilde tamamen kendini atıyor. Buna ne yapalım?
Peki elimde şöyle bir Kurşun.
kurşun var. Kurşunu onun üstüne koyabilirim. Verin bana. Verin bana.
Bu da araziden çıkma. Atayım aşağı.
Aşağıya koyabilirsiniz. Tamam. Evet, sandalye üstünde biraz yürümesi güç oluyor. Evet. Şimdi çubuklar pusula yönünü verdi. Evet. Şu şekilde yönünü aldık. Şu şekilde bana değerli değersiz hiçbir şey vermiyor. Oysa ki o bir kurşundu. Arazide zemin altından çıkma eski bir kurşun. Geliyorum. Bakın. Şu anda sandalyenin üstünde. Bayağı da altta bir mesafe var.
Evet.
Buyurun. Sonuç bu. Yani bunun için zorlanmanıza gerek yok. Sadece ne tutmanız ve verdiği reaksiyonları ezberlemeniz yeterlidir. Şu anda üstündeyim. Bakın. Üstündeyim. Bakın.
Halbuki metal dedektörü ona değerli vermişti.
Evet. Kurşuna metal dedektörler kurşuna çok güzel değerli verir. Ben şunu diyeceğim.
Sizden rica ediyorum, bir kere seyretmeyle tamamen ben bunu öğrendim diyemezsiniz. Bu biraz tecrübe ister, biraz pratik ister. Zor bir şey değil. Yani metali alta koyun. Hatta bunu evde yapın. Arazideyse evde yapın. Zor bir şey değil. Bu şekilde kendiniz dahi aktığını göreceksiniz. Buyurun. Oysa ki altta metal çok büyüktü. Güzel arkadaşlarım, güzel dostlarım. Gerçekten bir başarı istiyorsanız kendinizi ispatlamanıza gerek yok. Sadece ne öğrenmeniz, pusulayla hareket etmeniz bence yeterlidir. İyi akşamlar, iyi günler.